Haber'den herkese merhabalar. Ben Berru Özer. Bu haftaki ilk konumuz, bunları biliyor muydunuz? Merak ettiyseniz hadi başlayalım. Eğer baharatlı bir şey yedikten sonra bir çay kaşığı şeker yerseniz bu hararetinizi tamamen alacaktır. Çin'de bebekler doğduklarında bir yaşında sayılıyorlar. İnsan vücudu su altında yeryüzünde olduğundan dört kat daha hızlı çürür. Yanlamasına taklalar atabilen bir örümcek türü vardır. Hafıza kaybı yaşayan insanlara müzik dinletilmesi önerilir. Çünkü beyin şarkıların içinde birçok anıyı kaydeder. Cep telefonuyla konuşurken yürüyorsanız yanınızdan biri geçtiğinde yere bakma eğilimine girersiniz. Yorgunluk sadece fiziksel değil, duygusal olarak da yaşanır. Yani karşınızdaki sizi ne kadar çok severse sevsin bir süre sonra yorulacaktır. Son yüz elli yılda ortalama insan ömrü iki katına çıkmıştır. Kulaklıkla bir saat boyunca bir şey dinlemek kulaktaki bakteri sayısını yüzde yedi yüz arttırır. Ama yine de kulaklıkla saatlerce müzik dinlemeye devam edeceksiniz. Dünya nüfusunun yarısı hiç telefonla konuşmamıştır. Birçok ruj çeşidi balık pulu içerir. Bir dakikalık gülme on iki dakikalık koşuya eşdeğerdir. Gülmenin ağrı kesici etkisi de vardır. Esnemek uykunuz olduğu anlamına gelmez. Vücudunuzun daha fazla oksijene ihtiyacı olduğu anlamına gelir. Bir pire kendi büyüklüğünün yüz elli kat yüksekliğini zıplayabilir. Bu oranı tutturmak için insanın yaklaşık otuz metre zıplaması gereklidir. Susamurları birbirlerinden ayrılmamak için uyurken bile el ele tutuşurlar. Timsah yiyen bir balık türü vardır. Sıcak su soğuk sudan daha ağırdır. Dünyanın en hızlı büyüyen bitkisi bambu. Bir günde doksan santim kadar uzuyor. Kedilerin her bir kulağında otuz iki adet kas vardır. Köpeklerin ter bezleri ayaklarındadır. Bir ton gazete kağıdı geri dönüştürüldüğünde sekiz çam ağacının kesilmesi önlenir. Yağmur ormanındaki bir ağaç atmosfere günde yedi yüz altmış litre su salabilir. Bir insanın kalbi dakikada altmış ile seksen arasında çarparken sinek kuşunun dakikada altı yüz on beş defa çarpar. Büyüklükleri karıncalar kadar olan termitler toprak üzerinde yüksekliği sekiz metreyi bulan yuvalar yapabilmektedir. Köstebekler bir saatte kırk beş metre uzunluğunda tünel kazabilirler.
Dünyadaki volkanik olayların yüzde doksanı denizlerde gerçekleşmektedir. Dünyadaki mercan kayalıklarının yüzde altmışından fazlası kirlilik, tortulaşma ve küresel ısınmadan kaynaklanan deniz suyu sıcaklığı artışının yol açtığı ağırlaşma etkisi nedeniyle tehdit altındadır. Otomobilinizi hortumla yıkadığınızda yaklaşık beş yüz elli litre su harcamış olursunuz. Bir sonraki konumuz olan spor köşesiyle devam ediyoruz. Velodrom. Bisiklet sporunun yüz yılı aşan bir geçmişi vardır. Ulaşım ve eğlence amacı ile bisiklet sporunun yüz yılı aşan bir geçmişi vardır. Ulaşım ve eğlence amacıyla bisiklet sürmenin yaygınlaşması bu sporu daha da geliştirmiştir. Bisiklet yarışlarının yapıldığı oval piste velodrom adı verilir. Velodromun bir tur uzunluğu katları bini verecek şekilde iki yüz elli, üç yüz otuz üç ya da beş yüz metredir. Genişliği en az yedi metre olan pist kenarlarından içe doğru on iki derece ile elli beş derece arasında bir eğime sahiptir. Bu eğim yarışçıların köşeleri hızlı dönerken savrulmalarını önler. Velodromda yarışlar, sürat yarışları, zamana karşı ve puanlı yarışlar olmak üzere üç ayrı disiplinde gerçekleştirilir. Bireysel sürat yarışlarında iki sporcu yarışır. üç yüz otuz üç metrelik üç tur yani toplamda bir kilometrelik yarışlar halinde yapılır. Son iki yüz metrede kulvar değiştiren yarışmacı diskalifiye edilir. Bitiş çizgisine ilk ulaşan sporcu yarışı kazanır. Takım halinde yapılan sürat yarışları tandem adı verilen çift kişilik bisikletler ile gerçekleştirilir. Kuralları bireysel sürat yarışı ile aynıdır ancak mesafe bin beş yüz metredir. Zamana karşı yapılan bireysel yarışlarda iki sporcu pistin karşılıklı uçlarından yarışa başlarlar. Hedef en kısa sürede yarışı bitirebilmektir. Takım halinde yapılan zamana karşı yarışlarda dörder kişilik takımlar halinde yarışırlar. Üç yarışı önde bitiren takım yarışı kazanır. Puanlı yarışlarda yirmi beş yarışçı elli kilometre mesafede puan toplayarak yarışırlar. Her turda birinci beş puan, ikinci üç puan, üçüncü iki puan, dördüncü bir puan alır. Son turda ise puanlar iki katı olarak hesaplanır. Bu haftaki çizgi haberin sonuna geldik. Bir sonraki çizgi haberde görüşmek üzere.